Merhaba arkadaşlar, bugün size videoyu nasıl yaptığımı açıklayacağım. Öncelikle boş alanın bir tane ekran kaydını alıyoruz. Ekran fotosunu alıyoruz yani. Bu şekilde. Aldıktan sonra PicsArt'a geçiyoruz. PicsArt programı var. Aldıktan sonra arkadaşlar PicsArt programına geçiyoruz. Burada dış kısmı keseceğiz. Yani içi boş olacak. Kapının iç bölümü boş olacak. Evet, ekleyelim buradan hemen. Evet, bu şekilde. Şimdi araçlar seç. Şimdi isterseniz fırçayla kendini seçebilirsiniz. İsterseniz burada oval var veya dikdörtgen var. Ben öncelikle hepsini bir kareyle seçeyim. Dikdörtgenle bu şekilde. Hatta fırçayla bu boş kalan yerleri de bitireyim. Şimdi iç kısmı sileceğiz arkadaşlar. İç kısmı silelim. Hatta büyütebilirsiniz bu şekilde. Ben buradan hatta bunu seçeyim. Tümünü seçtik. Sonra ben yine dikdörtgeni kullanacağım. İsterseniz fırçayı siz kullanabilirsiniz. Evet, bir çıkış yapalım. Evet, bu şekilde. Bakın tam bu kısma gelecek. Bu tarafları sonra düzeltebiliriz. Şimdi büyüterek dışta kalan kısımları ortadan kaldıralım. Silgi. Evet, buradan silgiyi seçiyoruz. Bu artan bölümleri silmek için. Evet arkadaşlar, ben böyle derme çatma yaptım biraz. Siz daha ince çalışabilirsiniz. Evet, buradan yaptık. Sonra kırp dedik. Bakın iç taraf bomboş oldu. Bu şekilde kaydediyoruz. Kaydettik. Sonra CapCut programına geçiyoruz. Videomuz bu şekilde. Geliyorum. Eğiliyorum. Bir şey yok şimdilik değil mi? Sonra geri gidiyorum. İşlediğimiz fotoğrafı, yani kestiğimiz fotoğrafı ekleyeceğiz. Bindirme ekle diyoruz. Buradan kestiğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Buradan ekle diyoruz. Fotoğrafla videonun boyutu aynı olmak zorunda arkadaşlar. Onu ayarlayalım. Ona dikkat edelim. Fotoğrafımızın boyutunu videoyla eşit şekilde yaptıktan sonra bunu ta kapıdan çıktığımız ana kadar uzatıyoruz. Uzat, uzat. Bakın tam bu şekilde bırakıyoruz. Daha gerçekçi bir geçiş için buradan bir keyframe oluşturuyoruz arkadaşlar fotoğrafın üzerine gelerek. Buradan başlatıyoruz. Opaklığa geliyoruz. Tamam. Şimdi Buradan sonuna geldik fotoğrafın ve sıfıra düşürüyoruz. Evet, fotoğrafın bu tarafına geliyoruz, sonuna geliyoruz ve sıfıra düşürüyoruz bunu. Bu şekilde daha gerçekçi bir geçiş oluşuyor. Şimdi bir izleyelim. Evet, bu şekilde. Evet. İsterseniz sonra buradan bölüp zoom yapabilirsiniz. Müzik ekleyebilirsiniz. Buradan bir ses ekleyebilirsiniz. Evet, kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Öyle göründüğü kadar zor bir Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Beğeni atmayı, like atmayı unutmayın.